Yazım kuralları. Yazım kuralları büyük harflerin kullanıldığı yerler, sayıların yazımı, bileşik sözcüklerin yazımı, kısaltmaların yazımı, bazı sözcük ve eklerin yazımı ve yazımı karıştırılan sözcükler olarak gruplandırabiliriz. Bir dili kullanırken yazıda ve söyleyişte ya da kişiden kişiye farklı anlamlar oluşturulmaması için belirlenen, herkes tarafından benimsenen kurallara zaten biz yazım kuralları diyoruz. Şimdi bunları inceleyelim. Büyük harflerin kullanıldığı yerlerle başlayalım. Büyük harflerin kullanıldığı yerler, cümleler büyük harfle başlar. Örneğin öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Mustafa Kemal Atatürk cümlesindeki Ö harfi büyüktür cümleye başlarken büyük harfle başladığımız için. Cümle içinde da, cümle içinde başkasından aktarılan ve tırnak içine alınan cümleler de büyük harfle başlar. Atalarımız damlaya damlaya göl olur demiş cümlesindeki damlaya damlayanın ilk D'si büyük olarak yazılmıştır, tırnak içerisinde verildiği için. Yalnız dikkat edelim, tırnak içerisinde değil de iki kısa çizgi arasında yazılan ara sözler büyük harfle başlamazlar. Örneğin küçük bir sürü, dört inekle birkaç koyun köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Ömer Seyfettin cümlesinde ee, tırnak içerisine alınmamış iki kısa çizgisine, iki kısa çizgi arasına alınmış ara sözü büyük harfle başlatmadık gördüğünüz gibi. İki noktadan sonra gelen cümleler büyük harfle başlar. Tabi gelen yer, iki noktadan sonra gelen yer bir cümle olmak zorundadır büyük harfle başlaması için. Sana tavsiyem şu, her zaman düzenli ol derken ki H sesimiz büyük harfle yazılmıştır. Dizeler genellikle büyük harfle başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor derken V, B, B seslerini dizeler e, baş, dize başlangıçları olduğu için büyük harfle yazdık. Kişi adları ve soyadları elbette büyük harfle başlar. Necip Fazıl Kısakürek derkenki gibi. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar da büyük harfle başlar. Gazi Mustafa Kemal Paşa veya Deli Dumrul veya Ali Bey örneklerinde olduğu gibi. Dikkat edelim, akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz. Nur teyze veya Sadık dayının T ve D'lerinin küçük yazılmasına dikkat edelim. Yalnız akrabalık bildiren sözcükler başa geldiğinde lakap yerine kullanıldığı için büyük harfle başlarlar. Nene Hatun, Susuz Dede derken D'nin ve N harf seslerinin büyük yazıldığı örnekteki gibi.
Hayvanlara verilen adlar büyük harfle başlar. Tekir, Çakır örneğinde olduğu gibi. Cümle içinde özel adın yerine kullanılan makam veya unvan sözcükleri büyük harfle başlar. Uzak doğudan gelen heyeti vali kabul etti'deki V'nin büyük olduğu gibi. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlar. Sevgili dostumun S'si ve D'sinin büyük harfle yazılması gibi. Millet, boy, oymak adları büyük harfle başlar. Türk, Alman örneklerindeki gibi. Dil ve lehçe adları büyük harfle başlar. Türkçe, Almanca'da olduğu gibi. Devlet adları büyük harfle başlar. Türkiye Cumhuriyeti örneğinde olduğu gibi. Din ve mezhep adları ve bunların mensuplarını bildiren sözler büyük harfle başlar. Müslümanlık, Hanefilik, Müslüman, Hristiyan örneklerinde olduğu gibi. Din ve mitolojiyle ilgili adlar büyük harfle başlar. Tanrı, Cebrail, Zeus örneklerinde olduğu gibi. Gezegen ve yıldız adları da büyük harfle elbette ki başlayacaktır. Merkür ve Mars örneklerinde olduğu gibi. Fakat dikkat edelim, dünya, güneş ve ay sözcükleri gezegen anlamı dışında kullanıldıklarında küçük harfle başlarlar. Örneğin gelecek ay İstanbul'dan ayrılıyorum cümlesindeki ay, dünyanın uydusu olan aydan bahsetmediğimiz için küçük harfle yazılacaktır. Yer adları yani kıta, bölge, il, ilçe, köy, semt gibi büyük harfle başlar. Kastamonu, Elazığ, İç Anadolu örneklerinde olduğu gibi. Yalnız burada da dikkat etmemiz gerekiyor. Yer, yön bildiren doğu, batı, güney gibi sözcükler tek başına ya da özel addan sonra kullanıldıklarında küçük harfle. Özel addan önce kullanıldıklarında ise büyük harfle başlarlar. Siz Doğu Karadeniz'e seyahat ettiniz mi cümlesindeki D büyükken Karadeniz'in doğusuna seyahat ettim cümlesindeki D küçüktür. Çünkü birinci cümlede bir yer yön adı, bir yer adı, bölge adı verilmişken ikinci cümle daha çok bir yön adından bahsediyor. Yer adlarından sonra gelen deniz, göl, boğaz gibi bildiren, tür bildiren adlar büyük harfle başlar. Tuz Gölü, Erciyes Dağı örneklerinde olduğu gibi. Ama dikkat edelim. Özel adı dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy gibi sözler küçük harfle başlar. Samsun ili, Çarşamba ilçesi, Uzungöl beldesinde olduğu gibi. Saray, köşk, han, kale, köprü gibi yapı adlarının bütün sözcükleri büyük harfle başlar. Beyazıt Kulesi, Galata Köprüsü gibi. Kurum ve kuruluş ve kurul adlarının her sözcüğü büyük harfle başlar ve kendinden sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin derken hem kesme işaretiyle ayırmadık hem de her harfinin başlangıcını büyük yazdık. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin tablo, beste gibi her sözcüğü büyük harfle başlar. Örneğin nutuk veya resmi gazete gibi. Yalnız dikkat edelim. Özel adı dahil olmayan gazete, dergi, tablo gibi sözcükler küçük harfle başlayacaktır. Milliyet Gazetesi'nin G sesinin küçük olması gerektiği gibi.
Kitap, makale, tiyatro eseri gibi özel adları da yer alan sözcüklerin ilk harfleri büyük yazıldığında V ile ya veya gibi sözleriyle m, mi, mu, mü soru ekli küçük harfle yazılır. Özel adın tamamı büyük yazılırsa ve sözler ve eklerde büyük harfle yazılacaktır. Örneğin suç ve ceza hepsi büyük yazılmış. O zaman V'yi de büyük yazmışız. Fakat Sodom ve Gomorra'da S'ler ve G, S ve G büyük ama V sözcüğünün V, V sesi küçük yazılmıştır. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. Tanzimat dönemi, Malazgirt Meydan Muharebesi örneklerinde olduğu gibi. Belirli bir tarih belirten gün ve ay adları da büyük harfle başlar. Seminer on sekiz Mayıs'ta yapılacak. Tabela, levha ve levha niteliğindeki yazılarda geçen sözcükler büyük harfle başlar. Çıkış veya bezneciler gibi. Ana başlıkların tamamı, alt başlıklardaki sözcüklerin ise yalnızca ilk harfi büyük yazılır. Ana başlık zamir, alt başlık belgisiz zamirlerdeki B ve Z'nin büyük yazılması gibi. Sayıların yazımına gelecek olursak, sayılar metin içerisinde yazıyla yazılabilir. Bu salon üç bin kişiyi ağırladı cümlesindeki gibi. Saat, para tutarı, ölçü, istatistik verilere ilişkin sayılarda da rakam kullanılabilir. Market dokuzda açılacak örneğinde olduğu gibi. Yine saat ve dakikalar metin içinde yazıyla da yazılabilir. Konferans dokuz yirmi geçe başlayacak cümlesindeki gibi. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ise ayrı yazılır. sekiz yüz elli beş örneğindeki gibi. Para ile ilgili işlemlerde senet, çek gibi ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılmalıdır. sekiz yüz elli nokta elli beş. dört veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya nokta konur. seksen yedi bin yedi yüz yetmiş yedi örneğinde olduğu gibi. Sayılarda kesirler virgül ile ayrılır. on nokta sekizde olduğu gibi. Sıra sayıları rakamla ya da yazıyla gösterilebilir. Dokuzuncuyu dokuzuncu şeklinde de yazabiliriz. Dokuzuncu şeklinde de yine yazabiliriz. Roman rakamlarının kullanıldığı yerlerde tarihi olaylarda Roman rakamı kullanabiliriz. Yüzyıllarda hükümdar adlarında kitap ve dergilerin ciltlerini ifade ederken Roman rakamlarını kullanabiliriz. Ama dikkat edelim, üleştirme sayı sıfatları rakamla değil yazıyla yazılmalıdır. İkişer, beşer, onar örneklerinde olduğu gibi.
Birleşik sözcüklerin yazımına gelecek olursak, bitişik yazılan birleşik sözcükler, ses düşmesine uğrayan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Kayın ana kaynanaya dönüşürken ses düşmesi oluyor ve bitişik yazıyoruz. Biri biri de bir biri de ses düşmesi olduğu için bitişik yazdık. Et ve olmak, yar, etmek ve olmak yardımcı eylemleriyle birleşirken ses düşmesine veya ses türemesine uğrayan birleşik sözcükler de bitişik yazılır. Kayıp olmak, kaybolmak yazılacağı için, his etmek de hissetmek şeklinde yazılacağı için bitişik yazılacaktır. Kayıp olmakta ünlü düşmesi ve e, yumuşama olurken hissetmekte de ünsüz türemesini görüyoruz. Bunlar bitişik yazılmalıdır. Sözcüklerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında benzetme yoluyla anlam değişmesine uğradığında bu tür sözcükler bir bitişik e, yazılmalı. Çakır kanat örneğinde olduğu gibi veya Ali Nazik, bunlar anlamlarını kaybetmiş. Çakır kanat bir ördek türü, Ali Nazik de bir yemek türü olarak karşımıza çıkıyor. Ara yönleri belirten sözcükler bitişik yazılır. Güneydoğu, Kuzeydoğu'da olduğu gibi. İki veya daha çok sözcükten oluşmuş Türkçe yer adları bitişik yazılır. Pınarbaşı, Karaköy'de olduğu gibi. Biraz, birkaç, birkaçı, bir takım, birçoğu, hiçbiri gibi belirsizlik sıfatları ve adları gelen, e, gelenekleşmiş olarak bitişik yazılmalıdır. Ev sözcüğüyle kurulan bileşik sözcükleri de bitişik yazıyoruz. Ordu evi, huzur evi örneklerinde olduğu gibi. Bir de ayrı yazılan ama hala birleşik kabul edilen sözcüklerimiz var. Bunlar bir kalıptır. Ee, bir bütün olarak ele alırız ama ayrı yazılırlar. Etmek, eylemek, kılmak, olmak yardımcı eylemleriyle oluşmuş bileşik fiiller herhangi bir ses düşmesi veya türemesine uğramazsa ayrı yazılacaklardır. Mutlu olmak, not etmekteki gibi. Birleşme sırasında sözcüklerden hiçbiri veya ikinci sözcüğü anlam değişikliğine uğramayan birleşik sözcükler de ayrı yazılır. Dil bilgisi derken bir anlam değişikliğimiz yok. Ayrı yazdık. Ton balığı derken de yine aynı şekilde. Renk sözcüğü veya renklerden birinin adıyla kurulmuş ad tamlaması yapısındaki renk adları da ayrı yazılır. Portakal rengi veya güneş rengindeki gibi. Rengin tonunu belirtmek üzere renkten önce kullanılan sıfatlar da ayrı yazılacaktır. Açık yeşil veya koyu mavi örneklerinde olduğu gibi. Dış, iç, öte, sıra sözleriyle oluşturulan birleşik sözcükler ve terimler ayrı yazılır. Çağ dışı, yanı sıradaki gibi. İyi dilek, karşılama ve uğurlama sözleri ayrı yazılır. Hoşça kal, sağ ol örneklerinde olduğu gibi. Yalnız dikkat edelim, günaydın ve başsağlığı sözleri istisnadır. Birleşik yazılırlar. Bir takım sözcüğündeki bir ifadesi yerine başka bir sayı gelebiliyorsa sözcük ayrı yazılır. Örnek turnuvaya şu ana kadar bir takım başvurmuş derken belgisizlik anlamında kullanmadık burada. Sayı olarak birden bahsediyor. O zaman ayrı yazıyoruz. Eğer belgesizlik anlamında kullansaydık bitişik yazacaktık.
Kısaltmaların yazımına gelecek olursak, kuruluş, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları genellikle her sözcüğün ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Ayrıca bu kısaltmalar arasına nokta konmaz. Kuzey'in kısaltması K sesi, Türk Dil Kurumu'nunki T D K, Milli Eğitim Bakanlığı'nın da kısaltması M E B. Yalnız T C yani Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe sözcüğünün kısaltmasında gelenekleşmiş olarak biz nokta işareti kullanırız. Bunlar istisnadır. Aklınızın bir köşesinde durmalı. Birkaç sözcükten oluşan kurum ve kuruluş adlarının kısaltmaları kullanılan harflere göre okunur. Yani T D K'da değil T D K'de, BOTAŞ'ın doğrusu BOTAŞ'in yanlış olacaktır. Kuruluş, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmalarının dışında kalan sözcük veya sözcük gruplarının kısaltmalarında ilk harfle birlikte sözcüğü oluşturan temel harfler de alınır. Sözcük özelse ilk harf büyük, değilse küçük yazılır. Örneğin Almanca'nın A L M nokta gibi veya fiziğin fiz nokta gibi. Element ve ölçülerin uluslararası kısaltmaları kabul edilmiştir. M, metre için, L, litre için, metrekare, metrekare için. Küçük harfle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde sözcüğün okunuşu, büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde de kısaltmanın son harfinin okuşu esas alınır. Örneğin santimetrenin T H Y'den. Şimdi Türkçe'de çoğu zaman karıştırdığımız bazı sözcük ve eklerin yazımına bir odaklanalım. Örneğin D'nin yazımı. Karşımıza D iki farklı şekilde çıkıyor. Biri bağlaç olan D, diğeri ise hal eki olan D. Nasıl ayırt ediyoruz? Bağlaç olan D sözcüktür. Bu nedenle kendinden önceki sözcüklerden ayrı yazılır. Yine bağlaç olan D cümleden çıkarıldığında anlam bozulmaz. Bir de sadece D ve D şekli vardır. Ama hal eki olan D ise ektir. Bu nedenle kendinden önceki sözcükle bitişik yazılır. Ek olan D cümleden çıkarıldığında anlamda bir daralma, bozulma oluşur. Bunun da, D, ta, T şekilleri vardır. Hal eki olan D'den sonra bir tane daha D gelebilir. Fakat bağlaç olan D'den sonra bir daha D gelmez. Vizyonda bu hafta güzel bir film var. Veya gelirken ekmek, su, peynir de al örneklerinde olduğu gibi. Ki'nin yazımına gelecek olursak, ki'nin de karşımıza üç farklı şekilde çıktığını görüyoruz. Bunlardan ilki bağlaç olan ki, diğeri ilgi zamiri olan ki ve son olarak da sıfat yapan ki. Bağlaç olan ki ek olmadığı için sözcüklerden ayrı yazılacaktır. Ki cümleden çıkarıldığı zaman da cümlede herhangi bir anlam bozulması olmayacaktır. Tam seni arayacaktım ki karşımda belirdin.
Ki'yi çıkartıp okuyalım. Tam seni arayacaktım. Karşımda belirdin. Anlamda bir e, bozulma söz konusu değil. İlgi zamiri olan ki ise ek olan ki sözcüğe bitişik yazılır. Adlara ya da ad soylu sözcüklere gelecek, e, gelerek onların neyle, kiminle ilişkisi olduğunu belirtir. Bu benim kitabım, bu da seninki örneğinde olduğu gibi. Zamir olan ki her zaman in tamlayan ekinden sonra kullanılır. Bu da sizin için bir ipucu olabilir. Derya'nın kitabını Derya'nın ki şeklinde yazabilirim. Sıfat yapan ki'ye geçecek olursak ek olan bu da ki sözcüğe bitişik yazılacaktır. Eklendiği sözcüğü sıfat yapar ve önündeki adı işaret eder. Sıradaki kişi kim derken gömleğindeki leke çıkmış mı derken dikkat edin, lekeyi niteliyor. Hangi leke? Gömleğindeki leke. Hangi kişi? Sıradaki kişi. Bunlar sıfattır. Sözcüğü sıfat haline sokmuşlardır. Burada önemli bir nokta, kalıplaşmış olan ki bağlaçları bitişik yazılır. Sanki, oysaki, madem ki, çünkü, belki, illaki, meğer ki, halbuki. İsterseniz bunları son bahçemi diye de kodlayabilirsiniz. Ve soru eki olan mi'nin yazımına gelelim. Bu ek gelenekleşmiş olarak ayrı yazılır ve kendinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumuna uyar. Bu resmi sen mi yaptın cümlesinde veya dişlerini fırçaladın mı cümlelerinde mi'nin ayrı yazıldığını görüyoruz. Soru ekinden sonra gelen ekler bu eke bitişik yazılır. Kapıyı çalar mısın da olduğu gibi veya oturmak ister misiniz örneğinde olduğu gibi. Bu ek sonradan başka görevlerde kullanıldığında da ayrı yazılır. Kar yağdı mı dışarı çıkmam bir zaman ilişkisi kuruyor. İyi mi iyi derken de bir pekiştirme ilişkisi kuruyor. Bunlar da yine aynı şekilde soru eki olan ki gibi ayrı yazılacaklardır. İkilemelerin yazımı ise ikilemelerde daima ayrı yazılır. Güle güle koşa koşa da olduğu gibi. Dikkat edelim, ikilemeyi oluşturan sözcüklerin arasına herhangi bir noktalama işareti koymayız.